Merhaba sevgili izleyiciler. Bugünkü videomuzda sizlere harika bir oyun deneyimi sunacağız ve adım adım nasıl kazanabileceğinizi göstereceğiz. Videomuzun başlığı ise Nesine Ateş Topları Oyunu, Yeni Slot Deneyimi. Bu videoda, Türkiye'de popüler olan yedi Slots online casino platformunda oynanan bu slot oyununu inceleyecek, kazanma stratejilerinden bahsedecek ve oyunun keyfini birlikte çıkaracağız. Öncelikle, online kasinoda kazanmanın yollarından bahsedelim. Slot oyunları tamamen şansa dayalı olsa da, bazı stratejilerle kazanma olasılığınızı artırabilirsiniz. Örneğin, düşük ve orta bahislerle oyuna başlamak, riskinizi minimize ederken oyunu daha uzun süre oynayabilmenizi sağlar. Ayrıca, oyunun bonus özelliklerini ve free spin imkanlarını takip etmek, büyük kazançlar elde etmenin en iyi yollarından biridir. Şimdi Nesine Ateş Topları oyunu. Yeni slot deneyimi başlığı altında oyuna başlayalım. Oyunda karşınıza çıkan ateş topları ve bonus simgeleri doğru şekilde kullanıldığında, kısa sürede yüksek kazançlar elde etmeniz mümkün. Gördüğünüz gibi, ekranın sağında ve solunda farklı semboller çıkıyor ve bunların kombinasyonları kazancınızı doğrudan etkiliyor. Dilerseniz, siz de bu oyunu hemen denemek için videonun altındaki linkten giriş yapabilir ve kendi şansınızı test edebilirsiniz. Oyun sırasında dikkat etmeniz gereken bir diğer nokta ise, her turda bahis miktarınızı akıllıca belirlemek ve ani büyük bahislerden kaçınmaktır. Bu sayede oyundan maksimum keyif alabilir ve kayıplarınızı kontrol altında tutabilirsiniz. Slot oyunlarında kazanma şansınızı artırmak için bir diğer ipucu da oyunun demo modunu kullanmaktır. Demo modunda oyun mantığını öğrenebilir, hangi sembollerin ne kadar kazandırdığını görebilir ve stratejinizi geliştirebilirsiniz. Ardından gerçek para ile oyuna geçtiğinizde, daha bilinçli kararlar vererek kazanç elde etme şansınızı artırabilirsiniz. Nesine Ateş Topları oyunu. Yeni slot deneyimi sırasında dikkat etmeniz gereken bir diğer strateji de oyunun volatilitesini anlamaktır. Yüksek volatiliteye sahip oyunlar nadiren kazandırır ancak büyük ödüller verirken, düşük volatilite oyunları daha sık kazandırır ama kazançlar genellikle daha küçüktür. Bu bilgiyi kullanarak bahis miktarınızı ve oyun sürenizi ayarlayabilirsiniz. Eğer siz de kazançlı ve eğlenceli bir slot deneyimi yaşamak istiyorsanız, videonun altındaki linkten yedi Slots platformuna giriş yapabilir ve oyuna başlayabilirsiniz. Unutmayın, oyun sırasında sabırlı olmak ve stratejinizi uygulamak en önemli kurallardan biridir. Büyük kazançlar sabırla gelir ve doğru hamlelerle şansınızı ikiye katlayabilirsiniz. Son olarak, oyunun sunduğu bonus turlarını takip etmek ve free spinleri değerlendirmek, uzun vadede daha fazla kazanç elde etmenizi sağlayacaktır. Siz de hemen şimdi Nesine Ateş Topları oyunu, yeni slot deneyimini oynayarak kendi şansınızı deneyebilir ve keyifli bir casino deneyimi yaşayabilirsiniz.